Selam arkadaşlar, ben Tuğkan, umarım keyfiniz yerindedir. Bugün yine harika bir video ile birlikte karşınızdayım. Gerçekten enerjimden de anlayacağınız üzere muhteşem konularımız var. Sizlerle bunları konuşacağız. Fakat isimleri tahmin bile edemezsiniz. Çünkü sizler böyle başlıktan girerken gözlerinizi falan kapatıyorsunuz. Başlıkta da gördüğünüz isimler fakat konular birbirinden muhteşem. Videoya geçmeden önce bir aşağıdaki butonlardan kontrol edelim. Eğer hala kanalıma abone değilseniz bu tarz videoları ve gelişmeleri kaçırmamak için abone olalım. Böyle boğa gibi kırmızıdan kaçmayalım. Tam tersine ona gidelim gerçekten ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda sizlerle etkileşim halinde olduğum, sıkı fıkı olduğumuz, birer dost kardeş olduğumuz Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin takip edin, mesaj atarsanız da sizlere geri dönüş sağlıyorum diyerek hızlı bir şekilde videomuza geçelim efendim. İlk haberimiz gerçekten enteresan bir haber. Son zamanlarda sosyal medyada bana çok fazla sorulan bir konu. Alper Rende ve Betül Çakmak ayrıldı mı? Sizler de biliyorsunuz ki Alper Rende ve Betül Çakmak çok uzun zamandır bir aradalar. Gerçekten de imrenilecek, böyle boyun bükülüp ulan ne güzel sevgili bunlar ya diyebileceğimiz bir ilişkinin içindelerdi. Belki de hala içindelerdir. Hatta Betül Çakmak Alper Rende'den esinlenerek onun sayesinde çok da güzel bir kanala sahip oldu. Çok başarılı bir YouTuber oldu. Fakat son zamanlarda gerçekten herkesin aklına gelen bir soru var. Alper Rende ve Betül Çakmak ayrıldı mı? Bunu takipçilerinden gizliyorlar mı? Ya da arka planda neler dönüyor? Açıkçası bana soracak olursanız işte herhangi bir şekilde bir takipten çıkmanın olmaması, bazı fotoğrafların durması, işte videolarda belki bir şeylerin olması vesaire. Fakat Alper Rende ve Betül Çakmak arasında bazı sıkıntılar olabileceğini düşünüyorum ben. Yani sezilerimle, bana gelen bilgilerle, konuşulanlarla Alper Rende ve Betül Çakmak'ın yani ayrılma evresinde belki ayrılmış, belki de zedelenmiş bir ilişkinin içerisinde olduklarını düşünüyorum. Umarım böyle bir şey yoktur. Çünkü Alper Rende de Betül Çakmak da gerçekten kaliteli ve sevdiğim insanlar. O yüzden de bu tarz bir ayrılık tabii ki de sosyal medyadaki diğer sevdiğimiz insanların ayrılığı gibi bizleri üzer. Fakat maalesef ki bu tarz bir şey ortada var. Yani şu anda Alper Rende ve Betül Çakmak'ın ayrıldıklarını, belki ayrılma aşamasında olduklarını, belki de ayrılıp yeniden barışabileceklerini sizlere söylemek isterim. Diğer taraftan eğer bu tarz bir şey yoksa ve belki de bu video paylaşıldıktan, belki de bu video paylaşılmadan önce tabii ki de Alper Rende ve Betül Çakmak böyle nispet eder gibi işte ayrılmadık tarzındaki iddialara yanıt verdiği bir fotoğrafı da görebiliriz. Dediğim gibi belki bu videodan sonra, belki bu videodan önce. Ama şu anda çatlakların olduğunu da, en azından çatlakların olduğunun iddiasını da söylemek istiyorum. Tekrardan ikisi hakkında da hayırlı olsun. Umarım bu tarz bir şey yoktur. Çatlaklar varsa da en kısa sürede onarılır ve ilişki sağlıklı bir şekilde devam eder diyelim ve diğer haberimize geçelim. Bu haber de gerçekten çok enteresan. Geçtiğimiz günlerde sosyal medyada Başak Karahan evleniyor ya da Başak Karahan evleniyor mu tarzında haberler yapılmaya başlandı. Bunun yapılma sebebi de Başak'ın paylaşmış olduğu storyler. İşte gelin hamamı, eline yakılan kınalar ya da düğünle ilgili ya da işte bu Düğün aşamaları ile ilgili paylaşımları. Arkadaşlar şu anda Dima ile ilgili olan bir durum söz konusu değil. Başak davetlisi olduğu bir düğünün aşamalarını story olarak paylaştı. Fakat sosyal medyada gerçekten şunu anladım. Başak'ın evlenmesini isteyen ve bunu arzu eden çok fazla insan var. E tabii ki de günün birinde onlar da eğer her şey yolunda giderse Dima ile birlikte bir yuva kurarlar ve sonrasında zaten biz onların evliliğini konuşuruz. Eğer o düğüne ben davet edilmezsem gerçekten cıngar çıkar. Yani çok fena şeyler olur yani. Bilmiyorum, inşallah davet edilirim. Fakat şu anda Başak'ın evlenmesiyle ilgili bir durum söz konusu değil. Davetlisi olduğu bir düğünün aşamalarını paylaştığı storyler diyelim ve diğer haberimize geçelim. Bugün şunu fark ettim. O kadar fazla yeni sevgili, ayrılıyorlar mı, sevgili evleniyor mu tarzdaki haberlerimiz varmış. Yani bunları yaparken de gerçekten bunun farkına hiçbir zaman varmadım. Danla Bilic'in yeni sevgilisi. Arkadaşlar sizler de biliyorsunuz ki Danla Bilic Poyraz'la birlikteydi ve Poyraz'la ayrılıklarını konuşmuştuk ve ben şunu demiştim. Danla ve Poyraz ayrıldı demiştim. Çünkü yani siz eğer sevgilinizden ayrılmazsanız neden tüm fotoğrafları kaldırırsınız? Bunun bir açıklaması olamazdı zaten. Danla ve Poyraz ayrıldıktan sonra Danla Bilic'in yeni sevgilisi ortaya çıktı. Kendisi iş adamı Yusuf Engin. Zaten Instagram'daki magazin sayfalarında gördüğünüzde de inanıyorum. Çünkü her yerde sayfa sayfa ikisinin de vesikalığı dolaşıyor. Danla Bilic ve Yusuf Engin şu anda bir ilişkinin içerisindeler. Kanıtlandığı ve bir yerlerde görüldüğü de söyleniyor. Biz buradan hayırlısı olsun diyelim. Gerçekten ikisi kafada örtüşüyor mu derseniz işte o vesikalıklara göre tabii ki de örtüşmüyor. Fakat ilerleyen zamanlarda ilişkiyle ilgili yeni şeyler ortaya çıktıkça bunu daha rahat anlarız. Dış görünüşten ya da herhangi bir posttan bunu anlamak çok zor. Belki de kafa yapıları inanılmaz bir şekilde uyuşuyor da olabilir. Bunu tabii ki de dediğim gibi bir vesikalıktan, bir posttan ya da bir Instagram paylaşımından anlamak mümkün değil. Danla Bilic ve yeni sevgilisi Yusuf Engin'e de buradan hayırlı olsun dileklerimizi iletelim. Umarım sağlıklı güzel bir ilişki olur diyelim ve diğer haberimize geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben TikTok'tan da TikToker'lardan da anlamam. Evet bazılarını tanırım, yaptıkları işlere her zaman saygı duyarım. Fakat bilmiyorum çok büyük bir laf mı ama TikTok'un kraliçesi diyebileceğimiz Cemre Solmaz'ın haberine gelmiş bulunuyoruz. Fakat Cemre Solmaz'ın haberine geldiğimizde bir gene bir sevgili olayı var. Onu fark ettim. Ben bugün ne yapmışım böyle, bütün ne kadar izdivaç programına döndü burası. Cemre Solmaz ve Atakan Hoşgören sevgili mi? Arkadaşlar geçtiğimiz günlerde Cemre ve Atakan bir story paylaştılar. İkisi aynı efekti uyguladılar, aynı şarkıyı koydular ve bunu Instagram hesaplarına story olarak paylaştılar. Sonrasında Cemre Solmaz bir story daha paylaştı, şarkıyı çekti. Orada Atakan iPhone'u yazıyordu. Yani arabaya yansıtılan kısım, Bluetooth'la bağlanan telefon Atakan adındaydı ve bu da tabii ki de Atakan Hoşgören ve Cemre Solmaz sevgili mi iddialarını beraberinde getirdi.
Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Cemre Solmaz bu storyleri paylaştıktan sonra hızlı bir şekilde sildi o Atakan yazan görseli vesaire. Tabii ki de yani yanlış anlaşılma olmasın diye de silmiş olabilir. Fakat aralarında bir şey de olmuş olabilir. Kaldı ki bunu gizlemek isteseler aynı filtre ve aynı şarkıyla bunu paylaşırlar mıydı? Orası da beni fazlasıyla düşündürüyor. Fakat ilk başta ben bunu duyduğumda hadi canım öyle bir şey yoktur dedim. Fakat olayın detayları üzerime üzerime lapa lapa yağınca ben de bir açıkçası şüphelendim. Gerçekten bizi şüpheye düşüren ve bu tarz iddiaları ortaya atmamızı sağlayacak storylerdi. O yüzden de bunları söylemek istiyorum. İkisi hakkında da hayırlısı olsun. Bugün de yani bir nikah kıymadık sadece. Hayırlısı olsunlar, güzel, sağlıklı, mutlu olsunlar. Beraberinde geldi. Neyse ki sevgili haberleri olmayan son haberimize geçiyoruz. Son haberimiz ise reynmen ve Zeynep Bastık hakkında. Arkadaşlar biliyorsunuz ki artık hepimiz yalan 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 diye gezmeye başlayacağız. Çünkü reynmen ve Zeynep Bastık'ın ortak şarkısı olan Yalan klibiyle birlikte yayınlandı. Gerçekten ben çok beğendim. Zaten reynmen hakkında tüm gerçekler videomda da belki paylaşılmamıştır bile, o video ağzımdan kaçırmış da olabilirim. O videoda da söylemiştim zaten. Gerçekten güzel klibi olan, gerçekten işte kostümler, takılar vesaire güzel olan iki kaliteli müzisyenin yapmış olduğu bir parça ve gerçekten iyi yerlere gelmesini diliyorum. Reynmen'i artık daha fazla projede görmek istiyoruz. Çünkü yaşlandıkça belki sesinde bir böyle ne bileyim bir kartlık, bir belki bir şey olabilir yani. Hazır böyle sesi en top seviyedeyken güzel güzel şarkılarını çıkarsın ve bizler de dinleyelim diyorum. Çünkü reynmen ve Zeynep Bastık ikilisi gerçekten inanılmaz bir ikili olmuş. Aynı zamanda Sefo ile olan Bonita şarkısında da ağzımıza bir parmak bal çalıp kaçmıştı. İki cümle şey mi olur, şarkı mı olur? Fakat Zeynep Bastık'la olan şarkısında doya doya dinledik. Hayırlısı olsun, güzel izlenmeleri olsun diyelim. Arkadaşlar bu keyifli ve sürekli sevgili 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 ve yalan şarkısını konuştuğumuz, acaba denk mi geldi sevgili olayları falan, en sonunda yalan. Bilmiyorum yani, bunun altındaki derin anlamı sizlerin araştırmasını istiyorum. Arkadaşlar bir aşağıdan kontrol edelim. Eğer hala kanalıma abone değilse, o bir de bir gitme, bir dakika video izledin sırtını döndün gidiyorsun. Bir abone olalım ve bildirimleri açalım lütfen. Aynı zamanda Instagram adresim olan Tuğkan YouTube'a da buyurun gelin takip edin. Mesaj atarsanız da sizlere geri dönüş sağlıyorum diyerek bugünlük benden bu kadar efendim. Hoşça kalın, bay bayın, kendinize iyi bakın. Dersleriniz nasıl gidiyor, okul nasıl gidiyor, lütfen yorumlara gelin ve yazın. Bay bay.